Yaklaşık yedi yüz küsür ilçede, şu anda yedi yüz ilçeden fazla örgütlenmiş durumdayız. Örgütlenmemiz ülke genelinde neredeyse tamam. Bizler de bunun bir parçası olarak görev almayı uygun bulduk. Milletimize, Gazi Osman Paşa'ya hizmet etme noktasında elimizden gelme, geleni yapmak üzere buralardayız.
Deva Partisi Gaziosmanpaşa İlçe Başkanlığı olarak Gaziosmanpaşa ile ilgili projelerinizi öğrenebilir miyim?
Şöyle, Gazi Osman Paşa ile ilgili projeler aşağı yukarı hemen hemen, Gazi Osman Paşa çok siyaseti e, bilen, siyasetin içinde olan bir ilçe. Hemen hemen bütün kesimlerimiz, insanlarımız Gazi Osman Paşa'da çok e, siyaseti yakından takip edip Gazi Osman Paşa'nın ihtiyaçlarını da yakından takip eden bir zümreyiz biz burada. Hadi Gazi Osman Paşa'nın yapılacakları belli. Öncelikle Gazi Osman Paşa'nın ihtiyaçlarını, fiziksel olarak ihtiyaçlarını tespit ediyoruz. Kentsel dönüşümle ilgili çoğunda eksiklerimiz olduğunu düşünüyorum. Bunlar tabii tek tek hani şu yapılacak, şu yapılacak, şu yapılacaktan ziyade genel olarak Gazi Osman Paşa'nın ihtiyaçları belli. Hizmet. Ama hangi noktada olursa olsun Gazi Osman Paşa'nın şu anda hizmet açığı var. Biz bu hizmet açığını gidermeye talibiz. Herkese dokunabilecek, herkesi dinleyebilecek, herkesin fikrinin söylenebildiği bir yer olarak Gazi Osman Paşa ilçesinde Deva Partisi milletimizin hizmetinde.
E, Gazi Osman Paşalara buradan söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz mesaj ne olur?
Gazi Osman Paşalı kardeşlerimize buradan söylemek istediğimiz şu: öncelikle bizi bir gelsinler, ziyaret etsinler. Çayımızı kahvemizi içsinler. Biz